Bergama Hayvan Hakları Derneği üyesi olarak biz 30 sokak köpeğinin bir vatandaş tarafından zehirlendiği iddiasına ilişkin basın açıklamamızdır. Sahipsiz hayvanların bakım ve gözetim yükümlülüğünün 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu ile devredilemez şekilde belediyelere verilmiştir. Belediyelerin düşük oy potansiyeli olarak gördükleri için bu konu için hiçbir adım atmadıklarını, belediyeler sadece sınırları dahilindeki insanlardan değil, ekolojik sistemin parçası olan hayvanlardan ve bitki örtüsünden ve hatta yeraltı kaynaklarının gözetiminden sorumludur. Bizler duyarlı vatandaşlar olarak tek dertleri karın doyurmak ve barınmak olan sokak hayvanlarının belediyelerin sorumluluğunda olan bu görevlerini ihmal etmelerine daha fazla sessiz kalmamak konusunda kararlıyız. Bu sorumluların tamamının doğrudan veya dolaylı olarak bu olayda parmağı olan herkesin tespiti için çalışmaya devam ediyoruz. Öldürme yasak, öldürmek yasak, öldürme yasak, öldürmek yasak, öldürme yasak, öldürmek yasak.
Onlar hiçbir zaman sahipsiz değil. Bundan önce sahipsiz diye biz davacı olamadık ama bundan sonra onların sahibi biziz. Onların bir yaşam hakkı var ve buna saygı duyacak herkes.
Hepimiz.